Sağlıklı yaşamak. Sevgili çocuklar, tıp bilimi sadece hasta insanları iyileştirmeye çalışmaz, hasta olmadan yaşamak için neler yapılması gerektiğini de araştırır. Çünkü sağlığı bozuk olan kişi görevlerini tam olarak yapamadığı için kendine, ailesine, çevresine, topluma faydalı olamaz. Sağlıklı yaşayabilmek için temizliğe çok önem vermeliyiz. Düzenli olarak banyo yapmalı, tırnaklarımızın kısa ve temiz olmasına dikkat etmeliyiz. Yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamalı, yemeklerden sonra ve özellikle yatmadan önce dişlerimizi fırçalamalıyız. Bedenimizin, kullandığımız eşyaların ve yaşadığımız yerin temiz olmasına dikkat etmeliyiz. Sağlığın en büyük düşmanı hastalık yapan mikroplardır. Kirli ve pis ortamlarda daha çabuk üreyip çoğalan mikroplar, soluduğumuz hava ile ya da yediğimiz yiyecek ve içeceklerle vücudumuza girer. Onun için meyve ve sebzeleri yemeden önce bol su ile yıkamalıyız. Terliyken su içmemeli, açıkta satılan yiyecekleri yememeliyiz. Sağlıklı yaşayabilmek için düzenli uyumalı ve vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinleri dengeli olarak almalıyız. Mevsim özelliklerine göre giyinmeli, havasız ve güneş girmeyen yerlerde bulunmamalı, spor yapmalıyız. Kazalara neden olabilecek tehlikeli davranışlardan kaçınmalıyız. Kibrit, çakmak gibi yakıcı, bıçak, makas gibi kesici ve sivri uçlu maddelerden uzak durmalıyız. Elektrik prizleriyle ve ocakla oynamamalıyız. Caddede, yolda oyun oynamamalı, bisiklete binmemeliyiz. Arabaların camlarından sarkmamalı, emniyet kemerlerini takmalıyız. Kendi sağlığımızı koruduğumuz gibi çevre ve toplum sağlığına da önem vermeliyiz. Yerlere tükürmemeli, çöpleri çöp kutularına atmalıyız. Zararlı sinek, böcek ve mikropların üremesini kolaylaştıracak ortamları oluşturmamalıyız. Peygamberimiz, temizlik imanın yarısıdır buyurarak dinimizin temizliğe verdiği önemi belirtmiştir. Çevre temizliği yalnız kendimizi değil, insanları da ilgilendiren bir konudur. Çevremizi kirletmek, diğer insanları rahatsız etmek ve onlara zarar vermek demektir. Parklar, sokaklar, oyun alanları, camiler, okullar, tatil beldeleri ortak kullanım alanlarımızdır. Buraları kirletilmiş, pislik içerisinde bulmak hiçbirimizin hoşuna gitmez. O halde biz de buraları kirletmemeliyiz. Kirli bırakmamalıyız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir ömür dilerim.